A'ya git. A zaten A varmış sadece. Ha doğru. A'ya git. A zaten A varmış sadece. Ha doğru. Oynayamadım anlaşıldı Ne bu problem Benim buna kalıcı bir çözüm aramam lazım ya Ben bugün valbinin Şeyine girmedim hiç ya Tüh Deneyelim keşke As Belki düşürdüm bugün neyse yarın denerim Akşam bu işte ya. Şaklıma gelmedi ha bugün. O Bu face maker nasıl bir şey ya? Yarım tabanca gibi. Aa ah, bende.